Şimdi ilk dinleyicimizin sualine gelelim. Beyim dedi tespih imalatı yapıyor dedi. Ama dedi hani aldığı malzemeler şunlar bunlarla falan. Yani bakıyoruz dedi yani nisap miktarına uğraşıyor dedi. Hani evimiz yok. Kıt kanaatta geçiniyoruz. Kiradayız. Ha kiradayız dedi. Yani zeka durumu nasıl yapabiliriz? Şimdi ee, mesela öyle gerçekten zorsa hile-i ifadesi kullanılmış kitaplarda. Fakat ee, vermemek için değil ama o. ...verecek de verecek durumu olmadığı için... E, ...mesela diyelim ki... E, ...bey çalışıyor... E, ...bir kısmı hanımın üzerine kaydırır. mal Çocuklar varsa onların üzerine kaydırır. Böylece hesaptan düşürebilir. Kendisi fakir duruma düşüyor. Ha, ha derlerse ki yok... E, ...biz o yola gitmek istemiyoruz. Biz o yola gitmek istemiyoruz. O zaman... ...bey zengin olduğu için... E, Mesela e, elindeki parası ve malzeme olarak elindekiler ticaret maksadıyla kullanıyor. Ne kadar oldu? Şu kadar. Bunun e, TL karşılığı o satın aldığı fiyatla hesap edecek. Sattığı fiyatta değil. Zaten sattıkları para onlara kasaya giriyor harcamadıkları. Onlar zaten yazıyor. Bunları kendisine mal fiyatına göre hesap edecek. Topladı. Topladı. E, borçlarını çıkardı. Hakikaten para, malzeme yüz bin lira etti. Değil mi? Evet. Kırkta birini verecek. İki bin beş yüz lira tutuyor bu. İki bin beş yüz lira tutuyor. Şimdi... E, ...beyin... ...kendi kız ve erkek kardeşleri varsa... ...ve fakirse... ...hanımının kız ve erkek kardeşleri varsa... ...fakirse... ...kayınvalidesi, kayınpederi hayatta ve fakirse... ...bunlara verebilir, hızı verebilir hani dinleyicimizin ifadesinden yani para çıkmasa da ha bu şöyle olur ee, olabilir kitaplarda bildirildiği kadarıyla mesela diyelim ki kayınvalidesi uygun 2500 lira altını işte beyi yani damadı götürecek dedi bunu dedi zekat sana verdim e, bunu verecek aldım kabul ettim beklemesi olmayacak verenin alanın da versin bana hemen hediye edeyim. Öyle bir durum olmayacak. Alacak kendin olacak. Bu bir ibadettir. Kendin olduktan sonra. Beş dakika sonra, on dakika sonra, yarım saat sonra. Bunu sana hediye ettim diyecek. Ne olur? Veya kızına hediye edecek. Veya kendi kızına hediye edecek. Torunlarına hediye edecek. Neyse. Olur mu? olur tabii. Yani şahsın kendisine geri vermediği müddetçe kendisine geri vermediği müddetçe kız Onun üç oldu ya, bunun kızına da torununa da verebilir. Zekat yerini geldi mi? Geldi. E, e, dolayısıyla, dolaylı şekilde bunların eline geçti can Zekat bir tarafa fakire ulaşmadı. Ulaştı. Fakirine ulaştı. Fakirin tasarrufunda artık. O fakir kendi kızına, kendi evladına veya bir başkasına da verebilir. Yahut da onların durumları müsait değildi. De zekat verene hediye etti. Hani kitaplarda buyuruyor ki bedelini ödemesi gerekir. Ama gerçekten zor durumda bu yolla da da o zekat borcundan kurtulur. Ha, bunu adet haline getirip vermemek için bu yolu böyle dener. Yani bana geri hediye edecekleri ararsa falan diye bir zamanlar bir arkadaşım bir gittim dedi. Hani, Durum müsait adamın dedi. Altın bana ver dedi. Zekatım olar dedi. Böyle bekliyor. Bekledi bekledi. Ben dedi de, kıpırda olmayınca hediye etmeyeceğim bana dedi. <laughs> ya dedi ne biçim işte bu. Ne biçim iş? Benim elime geçti. Benim mülküm. Ben niye sana hediye edeyim dedi. Ben sana niye hediye edeyim? Böyle zekat verilmez. Altatmacı şeklinde. Böyle olmaz. Ama hani sadece ebedi diye yazılmış. Çok zaruri durum. Hakikaten kritik bir durumu. Hatta e, mesela siz de şahitsiniz. Zaman zaman dinleyicilerimizden bizi arayanlar oluyor. <laughs> Biraz Anadolu'da Evlenirken kızcağıza işte iki taraf da kendi annesi babası, babası evlenirken kayınpeder tarafı falan işte altın ziynet neyse takıyor. Bakıyorsun aynı şekilde bu şeyi geçiyor, hesap piktarını geçiyor. 96 gram geçecek 100 gram oluyor, 200 gram oluyor, 300 gram oluyor. Şimdi bunun zekat vermesi farz, kurban kesmesi var ama dokunurtturmuyorlar bunu. Seneler sonra mesela... Aklı başına geliyor falan, Cenab-ı ben diyor nasıl telafi ettim, elinde bir şey yok. Kaç sene kaldı senin elinde bu? Mesela 100 gram altın kaldı. Ne yapacaktı? 2,5 gram altın verecekti değil mi? Ee, 10 senede 25 gram eder. Bunu bilen, gerçekten dinini bilen ve e, fakir Müslümanlara da yardım etme düşüncesi olan bir kimseyle, e, götürür, 25 gram altın. Hatta birisinden ödünç alır. İşte 10 senelik zekatım olarak bu altınları sana verdim. O da aldım kabul ettimler. Biraz sonra da kendi rızasıyla bunu sana hediye ettim. Böylece bu kadıncağız zekat borcundan kurtulur. Ahirette buna hesap sorulmaz. Efendim ama ya parası vardı vermek istemez. Onun onu peşin peşin söyledik. Arkadaşım ben seni kandırırım. Sen de beni kandırırsın. Daha doğrusu biz birbirimizi kandırırız. Ama hiçbirimiz Rabbimizi kandıramayız ki. Kalbimizin geçenleri görüyor ve biliyor. Dolayısıyla herkes önce Allah Teala'nın kuluyum ben. Ben Rabbimin emrini yerine getireceğim. Düşüncesiyle hareket ederse, hareket ederse Allah Teala hepsi sahibi gerçekten de muhtaçsa nice kapılar çıkartır onlara. Nice kapılar açar onlara. Nice kolaylıklar gösterir. Nice kolaylıklar gösterir. Şeyde e, bu Yusuf Aleyhisselam'ın e, hani filmini şey yapmışlar da zaman zaman gösterenler oluyor. Şeyler var internette var girince daha çekilişi şey yapılabiliyor. Mesela o e, şeylerde sahnelerden bir tanesi daha 9-10 yaşındayken bu sıra getirip köle olarak satılmıştı ya. İşte odasına geçiyor, orada şey yapıyor. Ee, Hazreti Züleyha'nın da bir nedimesi var. O da bunu takip ediyor, sevmiyor. E, gidiyor, şikayet ediyor. Diyor Bu bizim diyor, tanrılara tapmıyor diyor. Böyle göğe bakıyor, gök tanrısına mı tapıyor diyor. Boyuna dua ediyor, kendi kendine konuşuyor falan filan. Hazreti Züleyha o çocuk diyor ne, ne olacak diyor falan. Gel bir de bizim. ama ondan önce bunları e, o sarayda e, bulunan, annesi varsa orada bulunan bir çocuğun birisi geliyor. E, diyor ki e, seni diyor, e, seni diyor, bu bu gece kontrol edecekler diyor. Tamam mı? Sen diyor başka bir tanrıya mı inanıyormuş, ne yapıyormuşum, duma mı ediyormuşum falan. O ben sonra, olsun diyor. Yani kontrol edecekler falan çekip gidiyor. Orada Yusuf Aleyhisselam 9-10 yaşlarında elini açıyor. Ya Rabbi diyor sen ne büyüksün, sen ne kerimsin. Beni koruyorsun düşmanlarımla. Beni koruyorsun. E tabi o peygamber olarak seçilmiş ve yaratılmış. Türkiye'nin ayıcaklı kontrol ediliyor. Kontrol ediyor, muhafaza ediliyor. Ama bu bize bir ibrettir. Ya Rabbi sen yardım ediyorsun. Hemen orada aa bu çocuk yardım etti. Evet o çocuk vesile oldu. Ama o yardımı gönderen Cenab-ı Hak onların konuşacağı yerde bir sebeple o çocuk bulunuyor. Bu konuşmaları duyuyor gelip Yusuf Aleyhisselam haber veriyor. Seni bu gece kontrol edecekler dikkat et diye. Bunu Allah-u Teala'dan biliyor. Ya Rabbi diyor, sen hani şimdi babam yok, kardeşim yok, annem öldü ama sen beni bırakmıyorsun. Sen beni bırakırsan diyor ben bir hiçim perişan olurum. Allah-u Teala hep yardım ediyor. Evet yardım ediyor. Efendim o peygamber Allah-u Teala yardım eder. Ve arkadaşım peygamberler yol göstermek için gönderildi. Sen samimi olursan Allah-u Teala sana da yardım eder. Bana da yardım eder. Bütün mesele o. Bütün mesele o. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.